Bugün sizleri muhteşem bir yolculuğa davet ediyorum. Serkan'la birlikte Likya yolunu yürüdük ve bu deneyim bizi hayatımızın en unutulmaz anlarına götürdü.
Alışkın değil malum.
2 kişiyle başladık ve 12 kişi olduk. Ancak zamanla ekibimiz inceldi ve sadece 5 kişi kaldık. Bu bizi durduramadı. Yolda tanıştığımız yeni insanlarla birlikte harika bir atmosfer oluşturduk. Siz de bizimle birlikte bu eşsiz deneyimi yaşamaya ne dersiniz? Likya yolunda bize katılın ve hayatınızın en unutulmaz macerasına adım atın.
Sırf uçağı kaçırıyorduk.
Az daha kaçırdık valizlerimizi. Aslında uçağa yetişmek için yaptık ama. Tamam mı? Unutmadık. <laughs> Uçağa yetişmek için.
Aa, bizimkiler kaldı.
Alırlar.
Şimdi havalimanına indik ama uçağa binmeden önce çok güzel bir şey yaşadık. Mustafa'yı çeviriyorum şimdi, size anlatacak. Gerçekten komikti. Çayımızı içiyoruz bu arada, keyfimiz yerinde, otobüs bekliyoruz.
Sabahın hakikaten o mamurluğuyla mı uykusuz kalmamızla mı ilgili bilmiyorum. Havalimanından içeri girdik. Kontrol noktasından sonra bagajları vereceğimizi biliyorum. Fakat biz onu atlayıp da ikinci kontrolden de geçtikten sonra ha dedim çantalar yanımızda ne yapacağız? Bir an bir panik olduk ve uçağa yetişmemiz lazım. Çok kısa bir süre vardı. Ondan sonra biz gittik. Görevli kadın baktı bize bir şey demedi. Oradan taşıma otobüsüne bindik. Ardından o aracı kullanan arkadaşa söyledik. Dedik böyle böyle yaptık ama biz çantaları unuttuk vermeyi. Dedi ki hiçbir sorun yok. Uçağın yanına gittiğiniz zaman merdivenin yanına bırakın. Oradan da alıp bagaja atarlar. Gittik hemen etiketlettirdik çantaları. Oradan sonra uçağa bindik. Hakikaten biz tırstık. Acaba almazlar mı, alırlar mı? Böyle bir yöntem olduğunu da ilk defa tecrübe ettik. Denedik ve tecrübe ettik. Deneme yanılma.
Deneyim yanılma.
Deneme yanılma yöntemiyle çözmüş olduk ama şu an evet şeydeyiz. Dalaman Havalimanı'nın oradayız. Birazdan Fethiye'ye aracına binip Fethiye'ye gideceğiz.
Kayaköy'e yeniden çıkıyoruz. Tabii bunun sebebi parmağımızın yanlışlıkla kameraya dokunup çektiğimiz, uçaktan indiğimizden itibaren çektiğimiz bütün görüntülerin ağır çekim olması ve bizim bunu Kayaköy'den aşağıya inip fark etmemiz. Görüntülere bakmak istedik. Fakat hepsi maalesef ağır çekilmiş. O yüzden rotamızı değiştirdik. Normalde buradan gitmeyecektik. Şimdi Kayaköy'e yeniden çıktık. Hayalet şehirden yürüyeceğiz. Kanka buraya. Sol. Ovacık. Ovacık tabelasından hello. Ovacık tabelasından böyle Hisarönü'ne doğru ineceğiz. Biraz yorucu zaten ilk günümüz. Zaten şu arkadaşın performansına ben bayıldım. Yani hiç ummadığım kadar iyi yürüyor şu an.
Benden daha büyük.
Evet. Adam yürüyor. Yanılttı beni. Ama güzel. 2 saat falan bir yolumuz var. Ondan sonra da Hisarönü'ne ulaşacağız. Start yerine. Haydi gidelim. 7 kilometre diyor Ovacık. Ama biz oraya gitmeyeceğiz tam. Ovacık 7 ama biz oraya gitmeyeceğiz. Hadi. Bir de şeyi yukarıda anlatırız. Hadi. Devam et. Harikasın. Harikasın adamım. Adam keçi gibi tırmanıyor gerçekten.
Hello.
Merhaba. Oy. Evet. Kayaköy'e geldiğimi söylemiştim. Burası hakkında biraz size bir şeyler okuyacağım. Rumların küçük bir köy olarak kurduğu Levissi köyü yıllar içinde gelişmiş ve dışarıdan göç almaya başlamış. En sonunda da küçük bir kasabaya dönüşmüş. Hatta adı Karya olan ilk yerel gazetede burada basılmış. Bu dönemlerde Levissi'nin refah içinde oldukça keyifli ve güzel zamanlar geçirdiği söyleniyor. Daha sonra 1880'li yıllarda Anadolu'nun batısında ayaklanmalar başlamış ve olayların ardından Türkler ve Rumlar arasında sorunlar çıkmış. Kurtuluş Savaşı'nın kazanmasının ardından Yunanistan ve Türkiye arasında imzalanan mübadele anlaşması 1923'e göre Hristiyan, Rum ve Türkler Yunanistan'a, Yunanistan'daki birçok Müslüman da Anadolu'ya göç etmek durumunda kalmış. Köyü terk eden Rumlar gidip tekrar döneceklerini düşündükleri için buradaki Türk komşularına eşyalarını emanet etmişler. Fakat Rumlar bir daha hiç dönememişler. Boşaltılan köylere ise Yunanistan'dan gelen mübadiller yerleştirilmiş fakat buradaki yaşama uyum sağlayamamışlar. Çünkü yamaç aşağı kurulmuş Levissi köyü çiftlik ile uğraşan yeni sakinler için pek de uygun değilmiş. Bölge alışmış oldukları yaşam alanından biraz farklı gelmiş. Haliyle bu aileler etrafa daha uygun alanlara doğru yerleşmeyi tercih etmişler. Kayaköy bu yüzden de terk edilmiş. Burada da bir daha yaşam olmamış. Gördüğünüz gibi şu anda burası hayalet bir şehir, hayalet bir köy, Levissi köyü. Yalnız yapılan taş örme evler günümüze kadar hala ulaşmış. Tabii ki göçmesinin birçok sebebi de şeyden sonra hem bakımsızlık bir de depremin olması. Depremde çok hasar vermiş. Günümüze bu şekilde ulaşmış. Çok enteresan bir yer.
Alt şehir olsa da üstü komple evlerden oluşuyor. Kilisesi var, okulu var, hala ayakta durabilen. Ve biz de Ovacık yolundan Hisarönü'ne doğru yola çıktık.
Gidiyoruz.
Gidiyoruz, gideceğiz. Gidelim bakalım. Yolumuz var ama 7 kilometre kadar yolumuz var. Güneş de saat kaç oldu? 6'ya gelmiş. Muhtemelen biraz karanlığa kalabiliriz. Kalmayalım. Kalmayalım. Bir daha.
Abi her yer yokuş.
Ne oldu?
Her yer şey.
Yok, burası çok güzel. Yani bu hayalet şehrin içinden dolaşmak bir zamanların yaşam alanları. Ne güzel değil mi? Serkan Bey.
Evet harika.
Serkan Bey.
Mükemmel.
Ama hakikaten yani hala o yollar günümüze ulaşmış ya. Ve her yer patika. Taşla örülmüş evler muhteşem. Günümüze kadar ulaşmış. Kayaköy sonrası yol bu şekilde. Gayet güzel. Gayet güzel de şu arkadaş hep şikayetçi.
Oğlum yarım saat tırmandık ya.
Evet. İşte çıkış tabii. Tepeye çıkana kadar sonra düz.
Öldüm. Öldüm bile.
Bakın nasıl nefes alıyor.
Akan terlerim. 6 yıl oturup bir günde yola çıkarsam öyle olur.
Haydi bakalım. Çadır nasıl eksik lan? Çadır şey değil mi oğlum arkada? Lan hiç eksik olur mu onun? Cenabet.
Ne zaman mola vereceğiz?
Kanki şu an ritmimiz çok iyi. Bak yokuş çıkmıyoruz. Sen de şu an dinlenmişsindir zaten. Doğru doğru. Her yerde işaret var lan. Vallahi akşam serinliği yolda hakikaten muhteşem. Harika bir yolda yürüyoruz. Serinliğin vurması da artımız oldu. Hava kararıyor fakat biraz şeyimiz de var galiba yolumuz. Biraz geç kaldık ya. Olumsuzluklar, aksilikler. Olsun bugün böyle olsun. Moral bozmak yok. Moral bozmuyoruz ve yürüyoruz. Şu an aşağıya doğru süzülüyoruz. <laughs> Nasıl? Suratlar kıpkırmızı. Hatta güneşin etkisiyle biraz yandık. Arkadaki. <laughs> Hey.
Mucizevi performans.
Hey evet. Harika performans gösteriyor. Beklemiyordum. Hakikaten beklemiyordum. Beklentimin üstünde çıktı. Umarım ki her gün böyle olsun. Her gün böyle olalım. Çakı gibi yürüyelim. Dağları aşalım. Dağlara tırmanalım. Denizlere girelim. Yaşasın. Yaşasın.
Cumhuriyet.
Cumhuriyet yaşasın. Var olsun Mustafa Kemal Atatürk. Ha.
Ayı saldırırsa da kayda basar, nasıl öldüğümüzü görsünler.
Tamam. Ama burada bu bölgede ayı yok arkadaşlar. Bilginiz olsun. Arkadaki konuşuyor biraz. Şu an ormanlık gördü ya biraz.
Diyorum buradaki tek ayı benim. İnanmıyor.
Kastamonu.
Evet. Bir Kastamonu benim yani, başka bir yok. Ah.
Mesnevi'den ders aldım.
Evet.
Oldum ben bir.
Ha, çok güzel yol ya. Ciddili güzel yani. Bakın.
Benimle aynı adımlar atacaksın ha. Ya da ben seninle aynı adımlar.
Ha. Nice. Kayaköy'den çıkarken pek fazla işaret yoktu aralarda. Fakat orman yolunda bayağı görülebilir derecede. Evet, konuşalım. Oldukça görülebilir işaretler, ağaçlar, taşlar. Oh, çok mutluyum lan.
Ben değilim.
Ben çok mutluyum ya. Yollar.
First person.
Nasıl
Görüyorsunuz değil mi? Hayatım kaydı. 34 yaşında mahvoldum.
Belki Kayaköy'den çıkarken hakikaten ciddi yokuş çıktık. Büyük vardı.
Sırtımdaki yaklaşık 18 kilo falan. 78 kilo bir adamım. Boyum 1.70.
Var ya.
Ağlıyorum.
Ovacık'a doğru giderken bizim asıl amacımız Hisarönü'ne gitmek ve Hisarönü'nde <laughs> çadırı şeye kurmak, o start yerine kurmak, bu gece orada konaklamak ve yarın yola çıkmak. Hatta ben bir tane parça unuttum. Jim Yılım'ın parçasını, o da şu an bu akşam kargoyla gelecek ve muhtemelen yarın 10-11 gibi otogarda olacak Fethiye'de. Maalesef onu da beklemek zorundayım. Ovacık'a giderken yanımızda GPS, Maps olmasaydı yolu bulamıyorduk. Ve yolu bulamıyorduk derken doğru yoldaydık fakat bizim gitmek istediğimiz yol aşağıda Hisarönü'ne çıkmak. Çünkü Ovacık'a biz gitmek istemiyoruz. İlk yerden başlamakta amacımız. Uygulama sayesinde bu yolu bulduk ve bizi direkt ana yola indiriyor aşağı caddeye ve buradan Hisarönü'ne geçeceğiz. Gerçekten telefonunuza Maps'i indirin. Harika bir uygulama, doğru yol veya aralardaki yolları size gösteriyor çizgi halinde. Onları takip edip doğru yola ulaşmak istediğiniz yere ulaşırsınız. Çok yorulduk ilk gün. Serkan arkadaşım bir hayli yoruldu. Alışkın değil malum. Ama alışacak hadi.
Bir yokuş çıktık.
<laughs> Evet.
Bak sırtımdaki zaten 20 kilosu vardır ki yoruldum, 50 kilo oldu. Abi
Ağlama değmez hayat.
ya burada yürümek çok zor ya.
Hay.
Bir bacaklarım titriyor artık.
Evet, patika. Patika. Bir de alışkanlık.
Kaybolduk, bir de kavga ediyoruz. Yok oradandı, yok buradandı. Ben böyle bir şey görmedim ya.
<laughs> Hemen hemen buraya geldik zaten.
Ama aşağıda yol var. Kara göründünün zevkini yaşıyoruz şu an.
Evet. Haydi.
Yep. Dün akşam hakikaten yolumuzu Kayaköy'den başlamak istedik. Ovacık'a, aslında Ovacık'ın da çıktığı yer orası da olabilir. Yani Likya'nın start yeri, ilk bildiğimiz yeri. Biz öyle dün akşam yürüdük. Oradaki bir dayı bize dedi ki yani Ovacık'tan ilerlemeyin, soldan ilerleyin. Dün aksilikler bir türlü peşimizi bırakmadı. Biz oradan aşağı indik, otostop çektik. Tabii bizi Hisar önünün ta ilerisinde bıraktı. Sonra dolmuşa binip tekrar geri geldik. Hava kararmıştı. Ve Likya yoluna giderken burada bir 4 yıllık işletme olan, neydi buranın adı? Ölüdeniz.
Fethiye Ölüdeniz Kamp.
Fethiye Ölüdeniz Camping'i gördük. Önünde durduk, bizi içeri davet ettiler. Dinlenin sonra gidersiniz diye.
Önde durmadık, ben bayıldım.
Yani evet, <laughs> kamyon arkadaş bayıldı. O yüzden de dinlenin isterseniz öyle yolla devam edersiniz dediler. Biz de oturduk. Ondan sonra iyi yaklaşımlarından dolayı biz dün geceyi burada geçirmeye karar verdik. Yani bize hem indirim yaptılar, hem yemek ikram ettiler. Güler yüzlü aile işletmesi olarak çok güzel, çok temiz bir yer.
Çok güzeldi.
Doğadaki bir yer. Abi neler söylemek istersiniz? Burada yürüyen insanlara, burayı tercih etmeleri için. Ya biz çok memnun kaldık açıkçası. Ben bir yürüyüşçü olarak bir de şunu söylemek istiyorum. Ben doğada yürürken genellikle bilirsiniz paralı yerlerde kalmam. Ama böyle cana yakın insanlar olunca, güler yüzlü, hoş sohbetli insanlar olunca bu durumu bir kenara bırakıp o geceyi orada geçirmeyi tercih ediyorum.
Evet.
İnsanlar neden buraya gelmeli? Neler vaat ediyorsunuz? Neler sunuyorsunuz?
Burada kamp olarak, Fethiye Ölüdeniz Camping olarak sezon başı ve sonu genelde yürüyüşçülere hitap ediyoruz. Burası LikyaYolu. Hemen yan tarafımız Likya Yolu'nun başlangıcı. Hemen arka tarafımızda Lyceum Way Start yazısı. Hemen arka tarafımızda 200 metre zaten.
Evet.
Gelen insanlar bir gün dinlenip buradan yürümek istiyor. Bazıları. Erken gelenler yola devam ediyor. Ama bilhassa öğleden sonra, öğleyin ve öğleden sonra gelenler öbür kamp yerine veya çadır atabileceği yere varabilmesi için bir 3-4 saat, 5 saat gibi bir mesafe alıyorlar.
Tabii geç olarak gelenler kesinlikle burada yolun üstünde gördüğümü...
Geç gelenler genelde kalıyor. Veya bir gün Ölüdeniz'de denize girip hemen Ölüdeniz 1-1,5 kilometre alt tarafımızda hemen teleferik hemen yan tarafımızda zaten.
Evet.
Bir gün denize giriyor. Ertesi gün sabahtan saat kahvaltısını yapıp saat 8-9 gibi 10 gibi en geç buradan devam ediyor.
Buradaki hizmetlerinizi biraz anlatır mısınız? Yani neler var? İçeride yiyecek olsun, konaklama olsun.
Burada sabah kahvaltısı veriyoruz. Sabah kahvaltısı veriyoruz.
Evet.
Çaycımız, içeceklerimiz, suyumuz, meşrubatlarımız oluyor. Market fiyatı civarında fiyatlarımızda.
Hemen hemen değil mi? Fazla oynamıyor.
Aşağı yukarı oynamıyor. Buradan ihtiyaçlarını karşılayabiliyorlar. Veya durmayanlar bile buradan su alıp geçiyorlar. Çayını kahvesini içip geçiyorlar.
Yani bu konuda şey diyebiliriz. Yürüyüşçü dostu bir kamping burası.
Aynen aynen. Zaten ücretli de oraya şey yapıyoruz genelde.
Kesinlikle. Hayır, kimseyi kazıklamamak babına.
Fiyat listesi yapıyoruz. Fiyat listesine orada bir tane karton kutu var. İçenler kendi yapanlar çayını parasını oraya koyup üstüne alıyor. O şekilde yani biraz doğaçlama, tamamen ticari amaçlı değil.
Evet. Gayet insanlara da güven var.
Burada yürüyüşçülere sıcak şofben elektrik duşlarımız var. El yıkama yeri, tabak yıkama yeri, onlar ayrı ayrı.
Her şey ayrı ayrı.
Erkek bayan duşları, tuvaletleri ayrı ayrı. Alafranga alaturka tuvaletler ayrı ayrı.
Her yerde elektrik mevcut.
Her yerde kenarlarda Şarj kabloları için, şarjlar için var.
Evet. Üçlü prizler.
Gece aydınlatması var. Belli bir saatten sonra üst ışıkları kapatıyoruz. İnsanlar uykuya geçtiği sıralar saat 9-10 gibi. Kenar lambaları açık kalıyor. Bu şekilde internetimiz, Wi-Fi'miz var.
Bir de şunu söylemek istiyorum. Şimdi benim bir YouTube kanalım olduğu için şimdi bizim adımızla gelenlere bir şey vaat ediyor musunuz? Müzmin Yolcu'dan geliyorum. Benim ismimi verirlerse siz vaat ediyor musunuz bir şeyler?
Tabii ki, tabii ki. Onlara ikramımız oluyor, indirimimizi yaparız.
İndirim.
Tabii. Tanıdık müşterilerimiz de genelde aynı yani.
Evet arkadaşlar.
Daha önce gelmiş olanlar, daha önce merhaba ettiğimiz insanlar var. Kamp ortamı biraz daha insanlar cana yakın, kampçılar, yürüyüşçüler biraz daha insanlara yakın olduğu için sohbet çok oluyor.
Evet. <laughs> Evet kesin.
Daha önce geçen sene gelmiş arkadaşlarımız oluyor. Onlarla sohbet, muhabbet.
O zaman
Mesela tatil, ertesi yıl yürüyüşü değil, tatile geliyor. Tatilde yine gelip bir çay kahve içmeye yine uğruyorlar.
ne güzel, ne güzel.
O şekilde.
O zaman şunu söyleyebiliriz. Yani buraya geldiklerinde Müzmin Yolcu adını verdiklerinde belli bir yüzdelik indirim yapıyoruz.
Tabii ki, tabii ki. Tabii ki onu yapacağız.
Arkadaşlar buraya gelirseniz Müzmin Yolcu benim adımı verirseniz Yasin abi size yardımcı olacaktır bu konuda.
Yapacağız tabii ki.
Belli bir indirimi olacaktır kesinlikle.
Tabii ki. Tabii ki.
Sohbeti de çok güzel.
Evet, sohbet de çok güzel.
<laughs> Teşekkürler.
Biz gece boyu erken yatacaktık.
Teşekkürler.
Çok yorulmuştuk fakat muhabbet muhabbet bayağı bir kaldık yine 12'ye kadar.
Teşekkürler.
Muhabbet ettik, sohbet ettik. O zaman kesinlikle.
Sohbet karşılıklı olursa daha güzel oluyor zaten yani. İki taraflı olursa siz de aynısı. Aynı yani.
Kesinlikle. <laughs> Eyvallah abi. O zaman abi şuranın görsellerini şey yapalım.
Olur.
Biz birazdan yolumuza çıkacağız. Çok memnun oldum ben.
Tamam. Biz de memnun olduk. Tekrar görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Bir çekim yapalım isterseniz.
Tabii.
Buyurun.
O arkadaş halleder gerisini.